Demir, sen bugün Gül Rıza'nın söylediklerini çok kafana takma, olur mu? Yok ya, ne takacağım? Sadece hani, güzel bir günlük kadın içine turp sıktı biraz. Evet. Yalnız bunu Ateş'e söylemeyelim, olur mu? Yok ya, ne söyleyeceğiz? Sen söylemesen, hiç söylemeyeceğim. İyi e, tamam, aramızda sır. Ne sırrıymış o? Ayşen, niye öyle sessiz sessiz yaklaşıyorsun ya arkadan? Dükkanda bir işim vardı. Neyi söylemiyorsunuz Ateş'e? Halasıyla görüştük. Niye? Tutturdu konuşalım diye. Ee? ise işte. Bana yardım edin diyor. Ateş dönsün diyor. Mahalleniz daha çok zarar görecek diyor. Yaşanan her şey bir anlık heves diyor. Diyor da diyor işte. Yani şimdi bak heves mi değil mi bilmiyorum. Ama hani ben bir düşündüm yani. Bir insan öyle bir yerden niye çıkmak ister? Vallahi onu ben de düşündüm. Ama gördüklerimizin bizi etkilemesine izin vermeyelim de. Ya ne etkilemesi kızım? Yani etkilemek falan değil de hani... ...şimdi işte, herife ne diyeceğiz ki? Tabii yani... ...git denmez ki. Ne gitmesi? Gitmesin zaten. O giderse ben de gitmek zorundayım. E ben yalıya gitmek istemiyorum. Karısı olarak mecbursun. Kimse hiçbir yere gitmek mecburiyetinde değil ya. Ne alakası var? Kimse bir yere gitmeyecek. Zaten bu mevzu da bizim aramızda sır olarak kalacak. Tamam mı Ayşen? Tamam. Hadi. Ee, Dur kızım, ah, teşekkür ederiz kızım, sağ ee... Ay Perihan, biraz aşağıya alsam, aşağı ne olur biraz... Ay. Ee, evet. amca, Bisiklet pedalı pedal çevirmekten felç olan ilk insan ben olacağım. Hmm. Şüphim, tövbe de Allah aşkına ya, olur mu öyle şey? Allah korusun. Yani öyle bir siparişler soğumasın diye koşturdum ki... ...ne yaptığımı bilmiyorum, Bisikletten bindim, on bana bindir, ne oldu? Hmm. Al benden de o kadar damat. 50 metrekare dükkanda 15 kilometre yol yapmışım. Arkadaş mantı servisimi yaptım. Avrasya Maratonu'na mı katıldım anlamadım ki. Ya ama ben sana dedim. demedin mi? Sen oturup mutfakta hamur açacaktın. İnat etti yine. Allah Allah. Bu kadar insan niye bu kadar zorlandınız oğlum? Bazıları keyfinin peşindeydi çünkü babaanne. Neyin keyfinden bahsediyorsun abla sen? Öteveri taşıdık dükkana. Hmm, sen git düşman saflarda yerini al zaten. Aşk olsun Süheyla, hepimiz aynı saftayız. Aa öyle mi Yaseminciğim? Biz var olan bir işletmeyi yeniden böyle coşturmaya çalışıyoruz... ...ama sen gidip başka bir yer açıyorsun. Ya yani ortada bir saf varsa o da bu. Abla sen selfie'ni çeksene. Aa, Demir. Kayınço, sen ablana mı yükseliyorsun? Çevirin beni. Damat. Süheyla haklı ama Celal. Ya anne, abi sen yapma ya bari. Vallahi Allah'tan Ayşen'le Sevda vardı bana yardım ettiler. Ah yavrum bak ne kadar iyi kalpli. Görüyorsun değil mi Celal? Bütün gün kendini paraladı yavrum. Ay öyle mi babaanne? Yalnız orada ben de vardım. Güzel kızım sen bizdensin zaten ama sevda öyle mi? Ah ah tabakta balın olsun yemenden arı gelir demişler. Hı. Gelir gelir. Ateş nerede? Inmedi mi hala aşağı. Uğur'la yemeğe gitti o. Hı? Şey... ...okuldan dönerken gördüm de... ...hatta Sevda da vardı değil mi Sevda? İyi o da... Sevda kızım senin ne işin vardı ki orada? Uy, verdin. Ta tamam, tamam, tamam. Anladım. Bak, kendi kafamı. Ama yapma şimdi. Ya. Abi. Kız şifreli yayın gibi nasıl çözeceğiz baba biz bunu? Biri bana şu çayı içirsin. <laughs> ah enişte, ah. Ben gidip bir ateşi arayayım. Ara ara, hala bence de ara. Yani karısını bırakıp yemeklere gitmeler falan. Biraz ya. Biraz tuhaf ya. Benim de sınavım var. Bir göz gezdireyim. Hadi yavrum, Allah zihin açıklığı versin çocuğum. Sağ ol. Gel buraya ablasının haini. Kız, Kız git. git. Alo. Ateş, neredesin? Ben bu akşam geç gelirim Yasemin, merak etme beni. Tamirhanedeyim, arabayla uğraşacağım. Ha. Bana bak, sen Uğur'la mısın yoksa? Akşam üstü onunlaydım. Bir teşekkür yemeği ısmarladım kıza. Şimdi tamirhanedeyim. Ha, hayır yani şeyden değil de yani haberim olsun işte. Ne bileyim. Tamam, tamam her neyse Yasemin. Evde görüşürüz sonra. Tamam kocacığım. Yorma kendini. Görüşürüz. Bay bay. Ne oldu? Yemekte miymiş? Hmm, akşamüstü bir yemek yemişler de şimdi tamirhanedeymiş. Hmm. Gelmeyecek miymiş? Ne oldu hayırdır? Hiç. Yani gece yalnız başına korkma diye. Korkmam korkma. Merak etme. saçmalı Ayşen ya. O seni günde elli defa arıyor. Hatta yetmiyor, elli kere odana falan giriyor bir anda. Sen de arayabilirsin. Ara, Bu Yasemin'le konuşmadı mı biraz önce? Daha demin Yasemin'le konuştum biliyorum. Niye açmıyorsun? Ateş. Efendim Ayşen. Ne istiyorsun? Şey ben... E, belki konuşuruz dedim. İşin var Ayşen. Ben senin niye böyle yaptığını biliyorum. Öyle mi? Niyeymiş? Çünkü benden kaçıyorsun. <laughs> Rolleri değiştik desene. Ama benden neden kaçtığını inan bilmiyorum. Kaçmamam için bana bir sebep söyleyebilir misin Ayşe? Ben de öyle tahmin etmiştim. İyi geceler Ayşen.